Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere kişisel, bireysel, şahsi adanızı nasıl yapabilirsiniz? Orada neler yapabilirsiniz? Bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle bir ada sahibi olabilmeniz için e, sağ üst köşede gördüğünüz premium'a sahip olmanız gerekiyor. E, premium'un da bir e, bedeli var. Oyun bedeli sekiz nokta altı milyon silver arkadaşlar. Gerçek parayla almak isterseniz de on bir nokta doksan beş dolar. Bir aylık premium. Şimdi arkadaşlar premium'u aldınız diyelim. <clears throat> Daha sonra şehrinizdeki Island Merchant kısmına geliyorsunuz.
Your island awaits.
Island Merchant kısmında en üstte Your Island, ortada Guild Island, en aşağıda Other Island var. Bunlardan en üstteki Your Island kısmına e, geliyorsunuz. Buradan adanızı satın alıp ışınlanabiliyorsunuz. Işınlanmadan önce şunu söyleyeyim. Adanızın altı seviyesi var. bir bölü altı ile başlıyor. Ee, gördüğünüz gibi bakın guild adam mesela benim bir bölü altı. bir bölü altıda başlıyorsunuz. altı bölü altıya kadar yükselebilirsiniz. Guild adası ve kendi adanızda. Benim kendi adam altı bölü altı, yani son seviyeye kadar yükseltilmiş bir ada. Adaya ışınlanıyorum.
Sure.
Ee, adaya ışınlandıktan sonra N tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Niğde'nin N'si. Burada küçük harita var. Adanın haritası. Adadaki binaların. Şu üç yer boş, bina yapmamışım. Diğerlerinde binalar var. Seviye iki ve seviye üç binalarım gördüğünüz gibi hep. Bunları hiç ben geliştirmedim. İlk yaptığım gibi bıraktım. Ee, adada genelde hayvan yetiştiriyordum. Şu kısımda. Ee, at yetiştiriyordum. Seviye üç at. Sonra seviye sekize kadar çıktım. Sonra hesap kitap yaptım. Hayvancılıkta pek para yok. O yüzden ada işlerini bıraktım. Ee, adayı pek geliştirmedim yani o yüzden. Şimdi bu adada neler yapabilirsiniz onu söyleyeyim. Arkadaşlar bu adanın mantığı şu kısımda bitki, mantar, hayvan vesaire yetiştirip bunları bu kısımda diğer binalarda craftlayıp daha sonra kazandığınız şeyleri şehre götürüp satıp para kazanmak. Olayın mantığı bu. Merkezde de bir tane evim var. Şöyle onu da göstereyim. Onun içinde bir tane gatherer parayla tuttuğum bir adam var.
Buna da kitap okutarak gather yapmasını sağlıyorsunuz. Benimki oduncu. Farklı gather e, sınıfları da var biliyorsunuz. Onları buradan bakın Fisherman, Tinker, Imburer, Fletcher vesaire vesaire. Bunlardan alabiliyorsunuz. En fazla üç tane alabiliyorsunuz. Bakın bende bir bölü üç var. Bir tane oduncu olduğu için. En fazla üç tane laboratuvar yapabiliyorsunuz. İçeride en fazla on dört tane eşya koyabiliyorsunuz. Arkadaşlar bu içerideki benim adama e, çalıştırabilmem için adamı masa, sandalye, yatak vesaire almam gerekiyor buraya. Şu an ben onları kaldırdım. Kullanmadığım için. Onlar da furniture olarak geçiyor oyunda. Ee, bunda da pek para yok arkadaşlar. Bu oduncuyu da ben seviye beşe kadar geliştirdim. Ee, hesap kitap yaptım. Harcadığım para getirdiği parayı paradan daha fazla. Yani karşılamıyor. Amorti bile etmiyor. O yüzden bıraktım. Bu siyah alanlar arkadaşlar farm alanları. Buralarda ben at yetiştiriyorum. Buralarda at yetiştirmek yerine farm da yapabilirsiniz. Yani bitki de yetiştirebilirsiniz. İşte e, salata, lahana, domates, salatalık ne varsa yetiştirebiliyorsunuz. Bu binalarda da yetiştirdiğiniz şeyleri craftlıyorsunuz arkadaşlar.
Beats mountain. The first cut is the deepest.
Bu binaları e, ortadaki resme tıklayarak upgrade de yapabilirsiniz.
Welcome to my cuisine.
Seviye sekize kadar.
There is no B in Albion.
Eğer seviye sekiz yaparsanız istediğiniz bütün her şeyi craftlarsınız arkadaşlar.
Honeybee.
Arkadaşlar ada bölümü bu şekilde. Adanızı çok güzel şekillerde geliştirip e, çok güzel adalar yaratabilirsiniz. Ben yapmadım. Siz yapın. Güzel adalar yaparsanız e, videonun bu videonun yorumlar kısmına e, adanızın videosunu ya da resmini atabilirsiniz. E, Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beni takipte kalın.